Hocam selamlar. Bugün implantla alakalı konuşacağız ama şöyle, hep iyi yanlarından bahsediliyor. Peki hiç kötü yanı yok mu? Yani implant yaptıranlar neden pişman olur?
İmplant yaptırıp da pişman olana ben denk gelmedim açıkçası. O yüzden hani çok oralardan konuşamayacağım ama hani hangi senaryolar olabilir onlardan bahsederim. Şöyle, implantlar hani dişsiz kaldığınızda, bir dişiniz bile eksildiğinde kemiğin içine koyduğumuz bir titanyum vida ya da şu anda seramik vidalar da söz konusu. Şöyle anlatabiliriz. Eğer bir dişiniz eksildi, işte bir köprü yaptırmak yerine bir implant yaptırdığınızda oradaki yandaki iki dişi aslında korumuş oluyoruz. Bunun yanı sıra en büyük avantajlarından bir tanesi kullanılmamaya bağlı kemik erimesini de durdurmuş oluyoruz. Yani oraya implant koyduğumuzda oraya tekrar fonksiyon kazandırdığımız için çok büyük bir avantaj kazanıyoruz ve kemik erimesinin önüne geçiyoruz gibi gibi bir sürü avantajı var. İmplant yaptırıp pişman, ben niye implant yaptırdım diyen herhangi bir hastaya denk gelmedim. Ama şöyle şeyler olabilir. Hani başta bir planlama hatası olabilir. Kemik yetersiz olabilir ve bu kemiğin yetersizliği başta önlenmemiş ve hani buna rağmen implant yapılmaya çalışılmış ve dolayısıyla protetik aşamaya geldiğinde, yani implant zamanında değil ama daha sonrasında 3 ay geçtiğinde ya da 1,5 ay geçtiğinde implantların üzerine dişler yapılmaya çalışıldığında bazı komplikasyonlarla karşılaşmış olabilir hasta. İşte bunlar ne olabilir? Mesela hastanın estetik kaygıları karşılanmamış olabilir. Burada da gene işte aslında en başına dönüyoruz. Aslında nasıl başlarsak bu tedavi öyle gidiyor. Hani iyi bir noktada başlayıp iyi planlama yapıp sonunu düşünerek planladığımızda herhangi bir probleme ya da işte herhangi bir hayal kırıklığına sebep olmuyor. Hayal kırıklığının sebebi işte hastanın estetik beklentisi dedik. Bunun yanı sıra ilk baştaki şikayetler olabilir. Burada da işte hani çok ağrılı, sızılı bir dönem geçirmiş olabilir hastalar. Ama biz bunu da yaşamıyoruz pek açıkçası. Hasta ilaçlarını düzgün kullandığı sürece, ağız bakımına dikkat ettiği sürece cerrahiden hemen sonra da herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmıyoruz.
Peki hocam çok fazla implant çeşidi de var. Bunlar arasında bir fark var mı?
Tabii ki var. Yani nihayetinde oraya koyduğumuz titanyum bir vida. İlk cerrahi aşamadan bahsediyoruz. Bu titanyumun da kemiği sevme, kemiğin de onu sevme gibi bir özelliği var. Dolayısıyla bu sizin vücudunuzun kendi parçası haline geliyor. Ama gene 3 ay sonrasına gittiğimizde işte protetik açıdan kısıtlamaları olabilir kullandığımız implantın. Yani ben kendim güvenli tarafta kalmayı sevdiğim için 30 senelik çalışmaları olan çok iyi bildiğim implant markalarını tercih ediyorum. Ama tabii burada implantın markası kadar yapan el de önemli. Çünkü çok iyi bir implantı işte bir acemi demeyeyim ama yeterince tecrübeli olmayan bir hekimin elinde o da zayi olabilir. Şimdi aslında temel olarak hani üçe ayırmış olabiliriz. Birincisi cerrahiden hemen sonra hasta sıkıntı yaşayabilir. İşte burada da işte ağrı kontrolü, işte kanama kontrolü, işte hekiminin burada gösterdiği özen önemli. İkincisi protetik aşamaya geçti ve hastanın beklentisi karşılanmadı. Bu olabilir. Bir üçüncüsünü eklersek burada da işte hasta uzun süre kullandı ama işte implantlarında problem yaşamaya başladı. Burada da esas temel görev aslında hastaya düşüyor. Hani ben implant yaptırdım, artık dişlerim yok. Hani çok rahat olabilirim. Bu hani kesin çözüm gibi bir yanlış algı var.
Hastanın burada çok iyi bakması gerekiyor ve sonrasında mutlaka hekim kontrollerine düzenli olarak gitmesi gerekiyor. Senede bir kesinlikle kontrol etmemiz gerekiyor. Bu da işte hem ağız içi muayene hem röntgenlerle olacak ki implantta ağrı, sızı şikayeti olmadığı için, dişimiz gibi içinde sinir olmadığı için herhangi bir sinyal vermeden çok sinsice devam edebilir buradaki hastalık. Bu nedenle hem hastanın çok iyi bakması hem de hastanın hekime düzenli kontrollerine gitmesi gerekiyor. Bence bunlar yapılırsa implanttan şikayeti olan kimse kalmaz diye düşünüyorum.